Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahu Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem, Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Kalplerimizi dini ve taatı üzere sabit, ayaklarımızı da hidayet üzere daim eylesin. Değerli cemaat-i müslimin, kıymetli hazirun, En'âm Sûresi 163. Ayeti kerimede kalmış idik. Kaldığımız yerden dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak rızasına uygun bize ihlasla hüsnü ifade, cümlemize de güzel istifadeler nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. La şerike leh ve bizalike umirtu ve ene evvelül müslimin. Sadakallahul azim. La şerike leh. Allah Azze ve Celle'nin şeriki, ortağı yok. Ve bizalike umirtu, böylelikle emrolundum. Ve ene evvelül müslimin, ben Müslümanların ilkiyim. Önceki ayeti kerimeyi hatırlayıp beraber mütalaa edelim. Mevla Teala Habibine ne buyurmuştu? De ki, benim namazım, sair ibadetlerim, nüsüküm, kulluğum, itaatim, hayatım, ölümüm, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. O Allah ki, o alemlerin Rabbi ki, onun ortağı yoktur. Böyle emrolundum ve ben Müslümanların ilkiyim. Bu ayet-i kerimelerde Cenab-ı Hak uluhiyette, ubudiyette ve rububiyette eşinin, benzerinin, ortağının olmadığını bize ifade buyurmakta. Hani la ilahe illallah diyoruz ya, işte o la ilahe illallah demek, la rabbe illallah demek, la ma'bude illallah demek, la malike illallah demek.
Nasıl ki Allah Azze ve Celle yaratmada eşi yok, Allah'tan başka yaratan var mı? Yok. Yarattığı mülkünde, yarattığı varlığı yaşatırken, hayat verirken, öldürürken ortağı var mı? Yok. Bunu o günün müşrikleri de kabul ediyorlardı. Yani o gün müşrik olanlara kainatı yaratan kim diye sorulsa cevap Allah. Hayatı veren kim? Allah. Yaşatan kim? Allah. Öldüren kim? Allah. Şimdi Mevla Teala buyuruyor ki, yaratırken ortağı olmayan, yaşatırken ortağı olmayan, bunca mahlukatın ihtiyacını görürken ortağı olmayan, öldürürken ortağı olmayan Allah, yarattığı varlığı idare ederken ortağa ihtiyacı olur mu? Yerde, havada, karada, denizde bu kadar sayılarını ancak Allah'ın bileceği varlığı yoktan var eden Allah. Her birinin ihtiyacını gören Allah. Her birinin sevkini, idaresini, doğumunu, iyileşmesini, hastalanmasını vesaire hayata dair aklınıza gelecek her şeyi yapan Allah. Ortağa ihtiyacı yok bütün bunlarda. Ama kullarını idare ederken, kullarıyla alakalı hüküm, kural, kanun, ilke vaz ederken, yani Rablık bahis mevzu olduğunda Allah'ın ortağı olabilir mi? Allah'ın ortağı yok, şeriki yok. Hiçbir hususta Allah'ın ortağı yok. Yaratmada da yok, yaşatmada da yok, yönetmede de yok. Allah Azze ve Celle ortaklığı kabul etmez. Dolayısıyla bugün maalesef mateessüf, üzülerek Müslümanım diyenlerin hayatına baktığımızda bu ayeti kerimeler anlaşılabilmiş değil. Yani yaratan Allah noktasında o gün Ebu Cehiller de aynı şeyi söylüyorlar. Bugün Müslümanlar da yaratan Allah, yaşatan Allah, yağmuru yağdıran Allah, güneşi doğup batıran Allah, yıldızı, ayı, gezegenleri idare eden Allah, hayvanları, bitkileri, doğayı, tabiatı idare eden Allah. Ama aynı Allah benim dünya hayatıma karışmasın anlayışına sahip Müslüman. Ebu Cehil de öyle söylüyordu.
Ebu Cehil'in Allah'ın yaratmasıyla, Allah'ın varlığıyla bir sıkıntısı, derdi yok. Ama Ebu Cehil kabul ettiği Allah'ın dünya işine karışmasına itiraz ediyordu. Dünya hayatı başkadır, din hayatı başkadır. Allah bizim hayatımıza hükmedemez, kural koyamaz, karışamaz. Kur'an bize Firavun'u misal olarak anlatır. Firavun ne diyor? Ene rabbukumul a'la diyor, değil mi? Yani bu sözün şahidi Allah Celle Celaluhu. Allah haber veriyor. Vaktiyle Firavun tebaasına, halkına ben sizin Rabbinizim diye böyle iddiada bulunan bir gavur. Peki Firavun Rablık iddia ederken kastı, maksadı, gayesi, ey insanlar sizi yaratan benim, size hayat veren benim, sizi yaşatan benim, yağmuru yağdıran benim. Böyle bir iddiası var mı? Toprağın bitirdikleri sebze, meyve ben emrettiğim için bunlar oluyor. Firavun'un böyle bir iddiası var mı? Vallahi yok. O zaman ben sizin Rabbinizim derken Firavun'un kastettiği ne? Sizin dünya hayatınıza dair kuralları ben koyarım. Burada benim sözüm geçer diyor Firavun. Ben ne dersem o. Peki Firavun bu dünya hayatına dair burada benim sözüm geçer, ben ne dersem o dediği için Allah ona Rablık iddiasında bulundu diye bize haber verirken bugün Allah'tan başka bizim hayatımızda söz sahibi olanlara Allah Azze ve Celle'nin bakışı daha farklı mı zannediyorsunuz? Yani şöyle anlayacağımız şekilde gidersek, namaz kılıyoruz değil mi? Namazı Allah'tan başkası için kılsak ne olur? Niyet eyledim Allah rızası için değil de Ahmet, Mehmet falan filan için namaz kılmaya desek, aynı namazı başkası için kılsak gavur olur muyuz? Hiç şüpheniz olmasın. Allah'tan başkasına Allah'a secde eder gibi secde etsek gavur olur muyuz? Amenna. Peki namaz kılarken Kabe'ye dönmek Allah'ın emridir değil mi? Allah emrettiği için namazda Kabe'ye dönüyoruz. Birileri çıksalar deseler ki ey Müslümanlar bundan sonra namazda Kabe'ye dönmeyeceksiniz. Rotayı değiştirdik, istikametinizi değiştirdik. Namaz kılın, namazınıza karışmıyoruz ama namazlarınızda istikamet Mescid-i Aksa olacak dese. Gene bize ait olan bir yer. İlk kıblegahımız. Dünyadaki din otoriterleri, Müslüman alimler toplansalar deseler ki ey Müslümanlar biz bir karar aldık. Bundan sonra namazda kıble Mescid-i Aksa.
İtaat eder misiniz? Dinler misiniz? Bu dinlenilecek, itaat edilecek bir karar mıdır? Size namazda Kabe'ye dönmeyi kim emrediyor? Alimler mi? Fevelli vecheke şatrel mescidil haram. Ayet, ayet. Allah bize namazda Kabe'yi dönmeyi emrediyor. Peki Allah namazda Kabe'ye dönmeyi, yönelmeyi bize emrediyor. Başka bir istikamete dönersek o namaz olmaz. Allah muhafaza. O istikamete dönen Müslüman olamaz. Allah Kur'an'da bize sadece namazda Kabe'ye dönmeyi mi emrediyor? Namazın dışındaki istikametimizi de Allah Kur'an'da tayin ediyor mu? Kur'an sadece namazımıza karışan bir kitap mı? Kur'an sadece namazda Kabe'ye dönmeyi emreden bir kitap mı? Allah peygamberini sadece kullarıma nasıl namaz kılacaklarını öğret, bunun için mi vazifelendirdi? Yani Kur'an, Allah, peygamber hayatımızda sadece namaza karışacak, oruca karışacak, hacca karışacak, cumaya karışacak, cenazeye karışacak, sokağa karışmayacak. Benim af buyurun tuvalete hangi ayakla girip tuvalette küçük abdesti, büyük abdesti nasıl yapacağıma, temizliği, tahareti, istibrayı, istincayı nasıl yapacağıma karışan din, yatağa nasıl gireceğime, nikahlı hanımımla yatakta nasıl beraber olacağıma karışan din benim sokağıma karışmayacak. Benim ticaretime karışmayacak, benim eğitim hayatıma, benim siyaset hayatıma, benim devlet işime, benim dünya işime karışmayacak. Böyle bir din yok. Allah böyle bir din göndermedi. Onun için ayet-i kerimede la şerikele, Allah'ın ortağı yok. Hiçbir hususta Allah'ın ortağı yok. İbadet edilmeye layık olan, mabudun bil hak olan Allah'tır. Secde Allah'tan başkasına yapılmaz. Rab da Allah'tır. Bu dünyada onun sözünden başka kimsenin sözüne Müslüman itaat edemez. Söz Allah'ındır, buyruk Allah'ındır, hüküm Allah'a aittir. Ben daha enteresan bir şey söyleyeyim size. Kabire indiğimiz zaman var ya, melekler bize Hacı abi namaz kılarken sarık sarar mıydın diye vallahi sormayacaklar. Kabirde melekler bize gece teheccüde kalkar mıydın diye billahi sormayacaklar. Kabirde melekler bize günde ne kadar virdin, zikrin vardı diye sormayacaklar. Namazını, orucunu, haccını da sormayacaklar. Belki bilahare soracak. Ama kabirde meleklerin bize ilk soracak olduğu sual men rabbuke olacak.
Ona göre cevabımızı şimdiden hazırlayalım. Rabbin kim idi, kim? Kimin kulluğu efendim hayatında geçerliydi? Kime kulluk yaptın? Kime itaat ettin? Kimin sözüne, buyruğuna, hükmüne ram oldun? Senin hayatına kim hükmediyordu? Senin hayatına kim karışıyordu? Yani daha açık konuşursak, Allah bir kitap gönderdi. İnandık, kabul ettik. Kur'an Allah'ın kelamıdır dedik, değil mi? İman ettiğimiz Kur'an'da kaç ayet var? 6666 düz hesap. 6236 esas hesap. Peki bu 6000 küsur ayetten sorumlu olmadığımız bir ayet var mı? Bize hitap etmeyen, ya bu ayetin muhatabı ben değilim diyeceğiniz bir ayet var mı Kur'an'da? Hepsi bize hitap ediyor. Peki 6000 küsur ayetin kaç tanesini yaşıyor bugün Müslümanlar? Madem bu ayetlerin muhatabı biz, bu ayetleri Allah bize gönderdi. Bu ayetlerin kaçı var bizim hayatımızda? En dindar Müslümanın hayatına bakın. Namaz kılıyor, oruç tutuyor, zekat veriyor, hacca gitmiş. Efendim anne babasına itaat eden bir evlat olsun. Artırın, bütün bunları yapan bize göre dört dörtlük Müslüman Kur'an'ın kaç ayetini yaşamıştır? Namaz Kur'an'da 100 küsür yerde, oruç Kur'an'da 5-10 ayette, zekat Kur'an'da 50-100 ayette, efendim hac Kur'an'da 3-5 ayette, geri kalan toplasan 200, 300, 500 ayet. Hadi 500 ayeti yaşadığınızı kabul edin. Geri kalan 5000 küsür ayeti Allah bize göndermedi mi? Bu ayetlerin muhatabı biz değil miyiz? Bu ayetler bu dünyada yaşanmayacak idiyse Allah yaşanılmayacak bir kitap mı bize gönderdi? Bu kitabı sadece okuyun, cemaate vaaz olarak anlatın, nutuk kitabı diye mi gönderdi Allah Kur'an'ı bize? İşte o Kur'an'ın bizim bugün hayatımızda olmayan, yaşanmayan kısmından da ahirette, kabirde sorulacağız, sorumlu olacağız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bugün hayatımızda olsa, yani haşa, la teşbih ve la temsil, meseleyi anlamak adına bu soruları beyin jimnastiği yapalım. Nasıl bir peygambere iman ettik? Nasıl bir kitaba iman ettik? Nasıl bir Allah'a iman ettik? Biz nasıl Müslümanız? Bunu konuşuyoruz. Kabirde bize sorulacak olan soruyu cevaplayabilecek miyiz? Bizim derdimiz bu. Allah Resulü Aleyhisselam bugün hayatta olsa, ben şimdi bugün hani canım sana feda olsun seni çok seviyorum diyen sözüm ona Müslümanlara, en iyilerine size soruyorum. Allah Resulü bugün şu memlekette yaşıyor olsa Peygamber Aleyhisselam'a hangi makamı layık görürdünüz?
Yani peygamber bugün yaşıyor olsaydı kafanızda o peygamberi oturttuğunuz yer nere olurdu? Türkiye'nin en büyük caminin imamlığını mı peygambere layık görürdünüz? Yoksa bütün imamların kendine bağlı olduğu Diyanet İşleri Başkanlığı'nı mı peygambere layık görürdünüz? Yoksa bu memlekette en büyük makam benim peygamberimin oturacağı makamdır deyip en büyük makamı mı peygambere layık görürdünüz? Hocam öyle de bizim dünyamızda, bizim hayatımızda, bizim yaşadığımız memleketimizde din işleri ayrı, dünya işleri ayrı. Dolayısıyla bu hayatta peygambere ait bir makam yok. Öyle mi diyecektik? Haşa ve kella. Kusura bakma ya Resulallah, seni çok seviyoruz ama sana vereceğimiz en büyük makam Diyanet İşleri Başkanlığı'dır. Daha ötesi yok. Öyle mi diyecektik? Elbette ki peygamber kendi döneminde nasıl Medine Devleti'nin devlet başkanıdır, Anayasa Mahkemesi başkanıdır, Ordu Genelkurmay Başkanıdır. Hayatın tamamında en önde olan bir zattır. Bugün de yaşasaydı aynı makama, aynı ünvana sahip olacak bizim için. Peki peygamber bugün bu memleketin en başında olsa ne yapacaktı? Şu kitapla insanları idare etmekten başka bir şey yapar mıydı peygamber? Şu kitabın yaşanılır hale gelmesi, peygamberin görevi bu. Huvellezî ersele resûlehu bil hudâ ve dînil hak liyuzhirahu aled-dîni küllih diyor Mevla. Allah peygamberi niye gönderdi? Yaşadığı toplumda Allah'ın ona verdiği kitabı, dini yaşanır hale getirsin diye. Din hakim olsun, Kur'an hükmetsin diye. Peygamberin görevi bu. 23 senede tamamladı mı? Yaptı mı görevini? Bugün hayatta olsa aynı şeyi yapacaktı. Kur'an'ın şu memlekette ya da dünyada yaşanmasının mücadelesini verecekti peygamber. Ne diyecekti sana bana? Peygamber bugün hayatta olsa, ey ümmetimin Müslümanları, bundan böyle faiz haramdır diyecekti. Kim karşı çıkacaktı ona? Camide namaz kılan ama bankada faizde parası olan Hacı Baba peygambere karşı çıkacaktı. Ne diyecekti peygamber bugün hayatta olsa? Zina haramdır diyecekti. İçki haramdır, kumar haramdır. Öyle demeyecek miydi peygamber? Ve bu manada bu haram yerlere ait ne kadar unsur varsa hepsini kaldıracaktı. Ne kadar rezillik, ahlaksızlık varsa moda altında, film adına, dizi adına, oyun eğlence adına ne kadar gayrimeşru var, hepsini yasaklayacak mıydı peygamber bugün hayatta olsa, başımızda olsaydı?
Aklınıza gelebilecek bütün haramları, bütün ahlaksızlıkları Peygamber bugün hayatta olsa kaldırır mıydı? Televizyonlardaki bu dizilere, bu rezilliklere, bu ahlaksızlıklara, insanların sözüm ona oyun eğlence diye edindikleri futbol dinine Allah Resulü karşı çıkar mıydı? Peki peygamberin bu karşı çıkmasına bu toplum, bu ümmet içinden kim itiraz eder, kim karşı çıkardı? Ben Müslümanım diyenler değil mi? Ya Resulallah sen de çok ileri gittin ya. Bizim içkimize karışıyorsun, kıyafetimize karışıyorsun, modamıza karışıyorsun, televizyona karışıyorsun, futbola karışıyorsun, faize karışıyorsun, ekonomiye karışıyorsun, siyasete karışıyorsun, mahkemeye karışıyorsun. Kusura bakma ya Resulallah, biz böyle bir peygambere iman etmedik mi diyeceğiz? Nasıl bir peygambere iman ettik hakikaten biz? Biz nasıl bir dine iman ettik? Biz hangi kitaba iman ettik? İman ettiğimiz kitabın şu ayetini gelin bir daha düşünelim ve bitireyim. Mevla ne diyor Kur'an'da? Ya eyyühellezine amen. Ey iman edenler! Aminu. Bir daha iman edin diyor Allah. Ey iman edenler iman edin. Ne demek? Siz iman ettiğinizi mi zannediyorsunuz? Aha işte bak, bugün peygamber hayatta olsaydı önce siz karşı çıkardınız ona. Siz derken tenzih ederim. Bugün ben Müslümanım diyenler peygamberin getirdiklerine itiraz ederlerdi. Etmiyorlar mı? Şu sokaklar bunun göstergesi, ispatı değil mi yani? Allah bize hakkıyla bu dini, bu kitabı, bu şeriatı, bu peygamberi anlamayı ve yaşamayı nasip eylesin diyorum. Son cümle. Onun için Efendimiz diyor ki kim radîtü billahi rabben, Rabbim Allah'tır derse ve bil İslami dinen, dinim İslam'dır. Ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme Resulen ve Nebiyya, önderim, rehberim, peygamberim, numune-i imtisalim de Muhammed aleyhisselam'dır derse cennet ona garanti diyor. Namazın, ibadetin, eksiğin, günahın olsa da bu iman üzere olursan cennet sana muhakkak. Ama bunda sıkıntın varsa namazın, orucun, haccın, sakalın, sarığın vallahi seni kurtarmayacaktır. Allah hepimize razı olacağı şekilde iman ve istikamet nasip eylesin diyelim. Rıza lillahi Fatiha.